Arkadaşlar O Bir Türk kanalından hoş geldiniz. Bugün size Bigo'da ajans denilen ama ajansla alakası olmayan marketçinin tekini tanıtmak istiyorum. Tipi şöyle bir görelim arkadaşlar. Tipe bak. Bu adam ajans sahibi, değil mi? Bakın bak, tipe bakın.
Buralara gelmek hiç kolay
Bakın bu tip madde bağımlısı. Bakın. Utanmadan bir de Bigo'yu kullanarak burada. Bak koleksiyonuna bakın bakın. Gördüğünüz koleksiyonunu. Heh, gördünüz. Bu alkolleri koyunca şey oluyor bunlar, zengin oluyor. Televizyonu arkada bakın. Kaç ekran? Heh, bir tane Jack Daniels, tamam. Heh, tabi. Tabi. Heh, görün, görün ortamları görün. Bunlar ajans sahibi oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Böyle içince, içince kendilerinden geçince ajans sahibi oluyor bunlar.
Kırık olan yapıştı.
Bu insanlara dikkat edin arkadaşlar. Sakın mı sakın Bigo'da yayıncı olacaksanız bu insanları takip etmeyin. Şuraya bakın. Zaten toplasanız iki K takipçisi falan var. Yani bu insanlara sakın inanmayın. Eğer bir ajansa girip yayıncılık yapmak istiyorsanız bizzat YouTube kanalımdan bana ulaşın. Gereken yayıncılık hakkınızı size vereyim. Resmi olarak da paşalar gibi yayıncı olun. Böyle insanlara Bigo'nun içerisinde kanıp da sakın yayıncı olmayın. Yani marketçiden ne bekliyor? Baba baba. Marketçiden ne bekliyorsun ya? Nasıl bir ajans sahibi olmasını bekliyorsun? Yani kriterleri belli. Coca-Cola, Fanta, Schweppes, bir iki alkol. İşte biz buyuz, kralız, tatavaları yapan tiplerdir bunlar. Bu insanlara sakın kanıp da yayıncı olmayı aklınıza getirmeyin. Belli ajanslar vardır, kaliteli ajanslardır. Bunlarla mülakat yapıp da yayıncı olmanızı tavsiye ederim. Özellikle yüzünü gösteren insanlar, bunlar Bigo içerisinde kendi yüzlerini göstermezler. Arkadan gösteririz, işte sonra gösteririz diyen tiplerdir. Böyle tiplere inanıp da sakın yayıncı olmayın. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. O Bir Türk kanalı, beni takip edin. Böyle mahlukatları size tanıtmaya devam edeceğim. Bigo'da daha krallar gibi, daha lady'ler gibi, daha prensesler gibi paranızı kazanın. Eğlenmenize bakın derim. Böyle insanlara kanıp da yayıncılıktan kendinizi soğutmayın. Ya bununla yayıncı olsanız anca markette tezgahçı olursunuz yani hesabını yapın. Size ne katabilir? En fazla bir ice cream, yanında bir Tuborg kasası, yanında da işte kendi tipini gördüğünüz yerle yakınlık mesafesini ölçebilirsiniz. Bir katkısı olamaz. Onun için bu insanlara gerçekten dikkat edin. Bunlar arkadan size ifşalarınızı yaparlar, arkadan sizi kötülerler, arkadan her şeyi yapabilir tiplerdir.
Ajans olarak şahsi bir şey söylemiyorum. Direkt kişisel olarak bildiğim ve tanıdığım tipleri bu şekilde sizlere tanıtmaya devam edeceğim. Çok kaliteli ajanslar da var. Bunlar ki zaten Bigo'nun içerisinden yayıncı almaz. Bigo'nun içerisinde size gel seni yayıncı yapayım, ay işte şu kadar kazandırıyoruz da böyle oluyor şöyle. Bunlara kulak ardı edin arkadaşlar. Tıkayın, dinlemeyin. Bunların hepsi mantar. Bunların hepsi aç köpek. Bak köpeği de yanında getirmiş. Aç köpek. Bunlar sizlerden on dolar beş dolar para kazanma çabası süren kişiliksiz, kalitesiz insanlardır. İki tane araba kiralayıp iki tane video atarlar, gözünüzü boyarlar ama gördüğünüz gibi hayattaki hayatları markette geçer. Yani ha burada bir daha bu tipi göstereyim. Tipe bakın, me demiş. İngilizce'de iki tane E kullanarak me demiş. Ah yavrum.
Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat.
Tabii canım hiç kolay olmaz. Zaten boy kısa gelemezsin.
Çok sıkıntı çektik.
He, bu tipli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ajan sahibi sorsanız ilkokul mezundur. Yabancı dil bilgisi zaten yoktur. Kriterleri bunların bellidir. Nasıl hatun yapabilirim? Nasıl hatun kaldırabilirim? Zaten bir tane koluna dövme yapmış. Herhalde makinenin ne olduğunu bilmiyor arkadaş. Öyle birileri işleyip işleyip yatmış. Bu tiplere dikkat edin arkadaşlar. Bu tiplere dikkat edin. Bunlar atar, keser, döner, sap döner, gün gelir işte. Azat gün gelir seni böyle domaltırım. Böyle insanlara dikkat edin arkadaşlar. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. Paylaşımlarıma devam edeceğim.